Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videodan herkese selamlar. Karlarımız erimeye başladı. Havalar ısınmaya başladı biraz. Kuşları da böyle bahçeye çıkardık. Çok rüzgar var ama. Hedefimiz görünmeye başladı. Havalar ısındığına göre artık yavaş yavaş kuşları eşe atmaya başladık. Birkaç tanesini eşe attım. Bakalım hayırlısı. Bayağı kızmışlar ha. Şu kümese biraz çeki düzen verdik. Biraz şunları böyle, şunları eşe attık. Bunlar Ermeni dördü. Şu iki boz böyle attık. Şurayı da böyle böyle ayırdık bu bölümü. Uçan kuşlarımızı buraya atacağız. Sadece burası uçum kümesi olacak yani. Uçan kuşları buraya atacağız böyle. Şu üstüne de böyle küçük bir eşhane yaptık. Bir çift buraya atabiliriz. Şuralarda boşta gezen kuşlarımız falan olursa buralarda gezer işte. Bayağı kızmışlar. Bir haftaya hepsi yumurtlar. Bu ızgaraları hep kendim kestim makasla. Demir makası var ya, inşaatlarda kullanılan demir makası var. Onunla kestim.
Fazla sert değildi ama işte büyüktü. Bayağı ağırlardı. Bunları kümesi temizlerken filan bayağı zorlanıyordum. Onun için kestim. Biraz daha hafifleşti. Güzel oldu yani. Kümesimiz böyle oldu. Uçacak olanlar buraya atacağız. Bir çift de buraya atarız. Şunları da öyle eşledik. Bayağı kızmışlar. Şu çakmaklı geçen senenin yavrusu. Daha senesini doldurmamış. Takla çevirmeye başlamış ama daha sefere gelmeden tüye girdi. Yarıda kaldı. Yani bu sene uçurmaya çalışacağım ama bayağı kilo almış. Biraz zorlanacağız onunla. Birkaç tane de burada var. Şu mavi hiç uçmadı. Takkalı. Onun büyük ablası vardı. 2 gün önce kümesten dışarı çıktı. Şuranın üzerine çıktı. İçeri almaya çalıştım. Biraz bir tur attı. Atmaca gelip aldı. Yani atmaca sağ olsun bırakmıyor. Şu da yarıda kalmıştı geçen sene. Onu da uçuracağız. Böyle biraz sanki rahatsız olan kuşlarımız var. Bu niye böyle yapıyor? Sen rahatsız mısın ya? Şu biraz rahatsızdı. Sanki biraz kendine geliyor. Şu siyahı da geçen sene uçurmuştuk. O da takla çevirmeye başladı ama o da yarıda kalmıştı. Şu onun kız kardeşi. Babaları öldü. Annesi de hasta. Bu Musul kuşları soğuğa dayanamıyor. Yani bu sene ölen kuşların %90'ı hep Musul kuşu. Buralar da biraz soğuk oluyor. Hala böyle karımız var işte.
Şu doğuştan bir kanadı böyle özürlü çıktı. Annesi Ermeni, babası çakmaklı. Yani kırma bir Ermeni o da. Ama rengi çok güzel. Şunun yavrusuydu. Atmaca. O atmaca olan mavi. Şunun yavrusuydu. Dumanlının yavrusu. Annesi boz, babası dumanlıydı. Mavi atmıştı yavrusu. Kuşlar bayağı kızmış. Dövüşüyorlar. Biraz rahatsızdı. Kendine gelmeye başladı. Şu üçüsü Ekim ayında doğdu. Şu üçüsü. Yani dışarı hiç görmemişlerdi. Bir iki üç defadır çıkarıyorum. Daha hiç uçmamışlar bile. O üçüsünü uçurmaya çalışacağım. Bakalım sökülecekler mi bu sene. Yani 5 4-5 aylıklar. Yani en fazla 5 aya uçarlar ya bence. O üçüsünü de uçururuz. Üçüsü de dişi. Elimizde aslında dişi az. Üçüsü de dişidir.
Şu çakmaklının annesi öldü, babası duruyor. Şu siyahın babası öldü, annesi duruyor. Şu mavinin anne babası, babası şu dumanlıdır. Annesi o bozla aşağı attığım takalı dişidir. Takalı boz. Videomuzu burada bitiriyoruz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler herkese şimdiden. İyi günler.